Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Epeydir video gelmeyen seriye en çok beklenen videolardan biriyle dönüyoruz. Sadece serimizin bugünkü konusu Muto türü. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Mutolar, Legendary tarafından tasarlanan ve ilk olarak iki bin on dört yapımı Godzilla filminde birincil düşman olarak görünen dev parazitik dev kaijulardır. Godzilla'nın devamı olan Godzilla King of the Monsters'ta Ghidorah'a ve daha sonra Godzilla'ya itaat eden üçüncü bir Muto'yu daha görmüştük. Muto'nun adı orijinali ekranda gördüğünüz şekilde olan büyük tanımlanamayan karasal organizmanın kısaltmasıdır. Godzillaawekening çizgi romanına göre bu, Monarch'ın tüm dev canavarlara verdiği bir addır. Bu çizgi romanda hem Godzilla hem de Shimomura isimleri verilmeden önce Muto olarak biliniyordu. Başlangıçta resmi bir Titanus tanımı olmamasına rağmen Godzilla versus. Kong filminin açılışı onları Titanus Muto olarak tanımladı. Ancak resmi olarak Titanus Jinshin Mushi olarak adlandırılıyorlar ve ataları olan Muto Prime ile aynı türler. Godzilla'nın orijinal senaryolarından birinde Mutolara sırasıyla Hokkaido Muto ve Female Muto'nun kısaltması olan Hok Muto ve Femuto adı verilmiş. Son filmde Mutolara bu şekilde atıfta bulunulur. Ancak aynı zamanda erkek Muto, muto bir ve dişi Muto ise muto iki olarak isimlendirilmiş. Yani sayısal olarak da adlandırılıyorlar. Godzilla King of the Monsters'a görünen üçüncü Muto'ya Queen Muto resmi unvanı verilmiş. Ve ayrıca Godzilla, Canavarların Kralı'nın yönetmeni ve yazarı Michael Dougherty tarafından Barb takma adı da kendisine eklenmiş.
Barbara herhalde. <laughs> Barbara. Manken olan.
Mutoların gövdeleri yanar döner, metalik grimsi siyah bir dış iskeletle kaplıdır. Turuncu, kırmızı, dar şekilli gözleri vardır. Kafalarının şekli Gyaos isimli kaiju'yu andırır ve çengelli bir gagaya benzeyen üçgen çeneleri vardır. Erkek mutonun ağzında iki çene bulunurken dişinin sadece bir çenesi vardır. Bir tür olarak mutolar dimorfiktir. Çünkü erkekler ve dişiler arasında birkaç dikkate değer farklılık vardır. Dişi mutonun iki çift ön ayağı ve göğsünde daha küçük bir çifti vardır ve erkek mutodan çok daha büyüktür. Erkeğin yaklaşık iki katı boyundadır ve hatta neredeyse Godzilla'nın boyundadır. Ayrıca karnında hamileyken parlayan yumurtaları gözle görünür şekilde içeren kese benzeri bir yapıya sahiptir. Erkek muto daha çevik bir yapıya sahip, çok daha küçük olması dışında görünüşte benzerdir. Ve iki ön ayak çiftinden biri bir pterozorunkine benzer uzun, sivri ve zarlı kanatlarına dönüştürülmüştür. Hem erkek hem de dişiler iki toynak benzeri ayak parmağıyla biten düz, geniş ayakları olan uzun, ince, biraz geyik benzeri arka bacaklara sahiptir.
Ön ayaklarının tümü orak gibi kıvrılmış, sahte bir pençe şeklinde sona erer. Mutolar yürürken pençelerinin ön boğumunu kullanarak ona kanca benzeri bir görünüm verir. Muto üç, diğer dişi muto olan Muto ikiden görünüşte biraz farklı görünüyor. Muto üç sırtından aşağıya doğru uzanan üç yüzgeç benzeri yapıya ve hepsi de fark edilir bir noktada biten bacak eklemlerine sahiptir. Ölen akrabasının aksine dış iskeleti siyah yerine daha çok gri renktedir. Daha önce görülmemiş başka bir muto türü olması mümkündür. Erkek mutonun yüksekliği yaklaşık altmış bir metre, ağırlığı ise on beş bin tondur. Dişi mutonun yüksekliği yaklaşık doksan iki metre olup ağırlığı ise altmış bin tondu. Muto kükremesi ilk olarak resmi Godzilla sitesinde gizlenmiş bir M P üç dosyası olarak ortaya çıkmış. Mutoların çok özel kükremeleri vardır. Bunların çoğu derindir ve ara sıra çatırtı ve çıtırtı sesleriyle çınlar. Birkaç noktada mutolar gıcırdayan kapılara veya Geiger sayaçlarına benzer trompet benzeri çığlıklar ve iniltiler çıkarır. Erkek ve kadın seslendirmeleri biraz farklıdır. Erkek daha yüksek perdeden çağrılar ve çığlıklar atarken dişi daha derin ve gırtlaktan gelen kükremelere sahiptir. Her iki muto da flört selamı olarak burunlara dokunduklarında belirgin cıvıltılar ve tıkırtılar yayar. Bireysel olarak mutolara fazla karakter gelişimi verilmez. Tarih öncesi parazitler olarak tek amaçları radyasyon tüketmek ve üremek etrafında döner. Karşılaşılan ilk üye olan erkek, dişiyle tanışmadan önce genç, büyüyen ve yiyecek arayan olarak tanımlanır. Bu nedenle güçlenmek için radyasyon tüketir. Godzilla ile ilk kez karşılaştığında düşmanca tepki verdi ve kendini savunmaya geçti. Dişi erkek yeterince olgunlaştığında uyku durumundan uyandı ve hazırlanıp süslenip erkekle tanışmak için Las Vegas gibi yerlerden geçe geçe ilerledi. Çiçeği burnunda çiftimiz kavuştuğunda birbirlerini selamlamak için karşılıklı burunlarını sürttüklerinde bu bir sevgi belirtisiydi. San Francisco'daki muto yuvasına yumurtalarını bırakırken acı çekiyor gibiydi ve Godzilla ortaya çıktığında ve yuvalarını savunmak için erkek mutonun yanında onunla savaştığında düşmanca ve savunmacı oldu. Takım olarak bu ikili güçlüdür ve birleşik güçleri Godzilla'yı alt edebilir. Herhangi bir şey onları San Francisco'da Godzilla ile savaşmaktan alıkoymasaydı Godzilla'yı öldürmüş olabilirlerdi. Yuvalarının yok edildiğini fark ettiğinde dişi yumurtalarının ölümü üzerine bir kayıp duygusu sergiledi. Hayatta kalan yumurtaları aramak için çaresiz bir girişimde yuvayı kurtarmaya çalışırken üzüntü içinde kükredi. İşte ana yüreği dayanmıyor. Ford Brody'yi fark ettikten sonra onu hemen yumurtalarının ölümünden sorumlu kişi olarak yazdı defterine.
İşte şimdi.
Ancak Godzilla atomik nefesini onun üzerinde kullanıp onu bayılttığında harekete geçemedi. Erkek muto, Godzilla dişiye tekrar saldırmadan hemen önce ona saldırdığı için birbirlerine karşı endişe ve bir çeşit koruyuculuk gösterdikleri, hatta yaralı olan iyileşene kadar diğerinin kendi hayatını riske atmaya istekli olduğu gösterilmiştir. Erkek muto sonunda dişiyi savunma sürecinde öldü ve dişi eşinin ve yavrularının ölümünden sonra insan güçlerine karşı intikam dolu bir öfkeyle tepki vermişti. Godzilla canavarların kralında, Godzilla kendi türünün doğal düşmanı ve yırtıcısı olmasına rağmen Ghidorah'ın yenilgisinden sonra dişi bir mutonun ona boyun eğdiğini gördük. Bu, mutoların bir dereceye kadar Titan hiyerarşisine uygun olduğunu kanıtlıyor gibi. Kökenlerine bakarsak, mutolar dünya tarihinin Permiyen döneminde evrimleşmiş antik parazit titanlardır. Bu yaratıklar Titanus Gojira türlerinin üyelerini ve diğer titan türlerini öldürerek ve yumurtalarını avlarının radyoaktif vücutlarına bırakarak çoğaldılar. Godzilla gibi dünyanın doğal radyasyonundan beslenirler. Ancak savaş başlıkları ve nükleer reaktörler gibi insan yapımı radyasyona uyum sağlayabilir ve beslenebilirler. Godzilla Aftershock çizgi romanında Doktor Emma Russell tüm istilacı türler gibi mutoların da tüm ekosistemi yok etmek, hükmetmek ve kendi ihtiyaçlarına göre yeniden şekillendirmek için evrimleştiğini açıklıyordu. E ben bu durumu bir yerden hatırlıyorum. Ha evet evet biz insanlık. Yine Aftershock'ta birkaç erkek mutonun eski bir insan uygarlığını terörize ettiği görülebiliyordu. Bu da Titanların ilk insanlar zamanında hala etrafta olduğunu gösteriyordu. Muto yumurta odalarındaki jeolojik tarihleme dünya tarihindeki birçok kitlesel yok oluşa karşılık geliyordu ve bu yok oluşlardan büyük ölçüde mutoların sorumlu olduğunu ima ediyordu. Çizgi roman aynı zamanda Godzilla'nın türlerinin üyelerini dal benzeri yumurtlayıcılar aracılığıyla enfekte etmeden önce onları yemleyip alt etme konusunda uzmanlaşmış anaerkil benzeri bir muto olan Muto Prime'ı da tanıtıyordu. Bir noktada milattan önce bin yüzde bir Muto Prime tarafından Godzilla türünün bir üyesi olan Dagon'un vücuduna enjekte edilen iki yumurta dışında mutoların çoğu öldü. Bu iki yumurta Dagon'un nükleer açıdan zengin kanıyla beslendi ve sonunda onu öldürdü. Daha sonra yumurtalar sonraki üç bin yüz yıl boyunca Dagon'un vücudunda canlı, bozulmamış ve uykuda kaldı. Sporlar Dagon'un karkasında büyümeye devam etti ve sonunda Filipinler'deki bir yeraltı mağarasının derinliklerinde gömüldü. bin dokuz yüz doksan dokuzda bir maden şirketi farkında olmadan iskeleti ortaya çıkardığında erkeğin sporu yumurtadan çıktı ve nükleer enerji aramak için larva halinde Janjira'ya yuvalandı. Dişinin sporu ise erkek olgunlaşana kadar uykuda kaldı. Bu iki mutonun çift olmanın yanı sıra aynı zamanda erkek ve kız kardeş olduğu anlamına da geliyor. Mutoların yeteneklerine bakarsak, Hem erkek hem de dişi mutolar titan saldırılarını kesmek ve düşman bıçaklamak için kullanılan kanca benzeri pençelerle donatılmıştır. Mutolar San Francisco'daki savaş sırasında Godzilla'yı bıçaklamak için pençelerini kullandılar ve bu saldırılar ondan kan akıtacak kadar güçlüydü. Her iki muto da hem küçük hem de büyük silah atışlarını hasar görmeden alacak kadar dayanıklıydı. Bununla birlikte Godzilla'dan gelen saldırıların onlara büyük zarar verdiği görülmüştür. Çünkü hem erkek hem de dişi onun tarafından ısırıldıklarında veya pençelendiklerinde acı içerisinde çığlık atmışlardı. Her iki muto da iletişim kurmak, radyasyon kaynakları bulmak ve birbirlerinin yerini belirlemek için ekolokasyon kullanabilir. Erkek muto pençelerinden elektromanyetik darbeleri serbest bırakabilir. Bu da beş mil genişliğindeki elektrikli cihazları devre dışı bırakabilir. Ancak bunu sadece pençeleriyle yapmadığı ima ediliyor. Bunu bir seferinde gökyüzünde de yapmıştı. Her iki mutonun da E M P yeteneklerini ne sıklıkla kullanabileceği konusunda herhangi bir sınır yok gibi görünüyor. Resmi romanda E M P yeteneğinin Godzilla'nın türlerinin atomik nefeslerini kullanmasını engellemek için kullanılan bir savunma mekanizması olarak evrimleştiğini açıklamış. Daha önceki bir senaryoda ve aynı zamanda son filmin romanlaştırmasında mutoların E M P'sinin Godzilla'nın atomik nefesini zayıflattığı söylenmiş. Godzilla'nın atomik nefesi mutolarla savaşırken gözlemlediğimiz gibi daha sonra Ghidorah ve diğer rakiplerle savaştığından daha zayıf görünüyor. Erkek mutonun uçmak için kullanabileceği kanatları vardır. Ancak en yüksek hızı belirlenememiştir. Doğal olarak bu kanatlar ona dişiye sunacak radyasyon arayışında yardımcı oldu. Kanatlar ayrıca erkeğe Godzilla'ya karşı büyük bir savaş avantajı sağladı ve onu bir dizi bombalama ve boğuşma saldırısıyla göklerden pusuya düşürdü. Godzilla misilleme yapmadan önce genellikle gökyüzüne geri kaçabildi. Erkek muto Godzilla'yı dişi mutodan uzaklaştırabildiğinden mutolar bir ekip olarak çalışacak kadar zeki olduklarını gösterdiler ve daha sonra ona birlikte saldırdılar. Dişi ayrıca Ford'un yuvasını yok etmedeki rolünü çabucak belirleyebildi. Erkek mutonun kendisine saldıran savaş uçaklarını devre dışı bırakmak için E M P saldırısını kasıtlı olarak kullandığı görülebiliyordu. Godzilla'nın Ghidorah'a karşı kazandığı zafere tanık olan Queen Muto ona meydan okumayacak kadar zekiydi ve yeni alfasına boyun eğmeye karar verdi. Dişi muto yüzlerce yumurtayı radyoaktif nesnelerin yanına bırakır. Böylece yavruları yumurtadan çıktığında radyasyondan hemen beslenebilirler. Parazitler olarak muto parazit türlerinin dişileri üremek için yumurtalarını daha büyük Godzilla türlerinin radyoaktif karkasının içine bırakır. Eğer karkas yoksa dişi yumurtaları bırakmak ve korumak için toprağa büyük bir delik açarak doğaçlama bir yuva yaratacaktır. Mutolar çok hızlı ürerler ve dünyayı hızla doldurabilirler. Aftershock'ta herhangi bir dişi mutonun sonunda bir mutoprime'e dönüşebileceği ve üremede daha da güçlü ve verimli hale gelebileceği ortaya çıkıyordu.
Erkek muto kanatları ve daha küçük boyutu nedeniyle Godzilla'yı geride bırakabilirken dişi muto ancak insanları geride bırakacak hıza sahipti. Erkeğin daha küçük boyutu binaların üzerine kolaylıkla tırmanmasına ve tünemesine de izin verdi. Mutoların mükemmel dayanıklılığa ve esnekliğe sahip olduğu gösterildi. Erkek yumurtadan çıktıktan sonra zamanın çoğunu sürekli bir radyasyon ve en önemlisi potansiyel bir eş arayışı içinde uçarak geçirdi. San Francisco'daki son karşılaşmasında erkek muto Godzilla ile öğleden sonradan gecenin geç saatlerine kadar saatler boyunca tek başına savaştı. Dişi ise yumurtalar için bir yuva yaptı. Dişi ayrıca birkaç gün içinde Nevada'dan San Francisco'ya seyahat ederek devasa boyutuyla önündeki tüm engelleri aşarak mükemmel bir dayanıklılık sergiliyordu. Godzilla'nın saldırılarından, özellikle de atomik nefesinden inanılmaz şekilde yaralanmış olsa bile San Francisco'da erkeğin yanında savaştı. Hem erkek hem de dişi mutolar muazzam fiziksel güce sahiptir. Erkek muto Godzilla'yı dişi mutodan zorluk çekmeden sürükleyecek ve okyanusun derinliklerinden bir Rus saldırı denizaltısını taşıyacak ve onu Hawaii adasında düzinelerce kilometre içeriye çekecek kadar güçlüydü. Böyle bir şeyi gerçekleştirebilmesi ve daha sonra nükleer bir savaş başlığı almak için San Francisco körfezindeki bir gemiye saldırabilmesi bazı yüzme yeteneklerine sahip olduğunu ima ediyordu. Dişi binaları kolaylıkla yıkmanın yanı sıra kendini Yucca Dağı'ndan dışarıya çıkarmayı başardı. Ayrıca muazzam boyutuna ve ağırlığına rağmen Godzilla'yı fırlatıp atabiliyordu. Şimdi de mutoların zayıflıklarına bakarsak. Muto'nun dış iskeleti nokta atışı bir atomik nefes patlamasına dayanacak kadar dayanıklı olsa da ağzının ve boğazının içleri bu şekilde zırhlı değildir ve Godzilla'nın atomik nefesini dişinin ağzına patlaması kolayca kafasını kopardı. Mutolar mükemmel ebeveynlerdi ve yumurtalarını şiddetle korurlardı. Her ne kadar iki muto Godzilla'yı araya almış, üstünlüğü ele geçirmiş ve onu öldürmek üzere olsa da yuvalarının yakınında bir patlamanın görülmesi ikisinin de dövüşü bırakmasına neden oldu ve bu da Godzilla'ya toparlanması ve atomik nefesini doldurması için yeterli zaman verdi. Erkek muto hızı ve çevikliği ile Godzilla'nın tüm saldırılarından kaçabilmesine rağmen Godzilla'nın kuyruğunun tek bir darbesiyle binaya çarparak öldürüldü ve molozun içine gömüldü. Böylelikle videomuzun da sonuna doğru geliyoruz. Mutolar benim açımdan tasarımı en iyi titanların başında. Türün yok olmamış olması, Muto üç olarak da bilinen Queen Muto'nun varlığı gelecekte bir Mutoprime ihtimaline de göz kırpıyor. Bu da güzel bir olasılık. Sizlerin fikirleri neler? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca daha birçok MonsterVerse içeriğine, Titan tanıtımlarına ve çizgi roman serilerine kanal sayfasından ulaşabilirsiniz. Son olarak videoyu hala beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız gerekli butonlara tıklamayı unutmayın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.